Bula bula videoyu da
Sevgili bazı öğretmenlerimiz, artık 23 Nisan için ayrı, 19 Mayıs için ayrı, efendim 30 Ağustos için ayrı, 29 Ekim için ayrı kılık kıyafet aldırmaktan vazgeçin. Bakın, ben geçen sene birinci sınıftaki oğluma kırmızı pantolon, beyaz papyon, beyaz ayakkabı, beyaz gömlek, beyaz eldiven aldık. Ama maalesef bu kıyafetleri bu sene daha Ekim ayını yeni geçtik. Kasım ayının başındayız. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda giydirmediler. Neymiş? Bu bayram başka alacakmışız. Biz velileri de öğrencileri de zor duruma sokmayın. Hiç olmasa 23 Nisan'da aldığımız kılık kıyafeti 19 Mayıs'ta da giyelim. Sonraki 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda da giyelim. En azından bir sene bari kullanalım. Yani alan var, alamayan var. Bu kadar müsrifliğe gerek yok.